Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. PROWEB Design bünyesinde geliştirilen online sipariş sistemi sayesinde işletmeler komisyon ödemekten kurtuluyorlar ve kazançlarını aracılarda değil kendilerinde kalmasını sağlıyorlar. İşletme sahipleri sisteme oldukça ilgi gösteriyor.
PROWEB Design ekibiyle birlikte efendim Essex bölgesinde bulunan Braintree kasabasına geldik. Burada CM7 Kafe ve Pizza.
Kafe.
Önümüzdeki günlerde pizza ve kebap dükkanı olacak burası. Bu işletmenin sahibi Oktay Bey bizlerle birlikte. İçeride de sistem kuruluyor.
Evet arkadaşlar.
Birazcık sizden bahsedelim istiyorsanız.
Evet.
Ondan sonra biraz bölgeden de bahsedelim.
Benim ismim Oktay Kavak. 14 senedir bu kafeyi işletiyorum. Biliyorsunuz pandemiden dolayı bayağı durumlar kötüledi. Bir seneden fazladır kapalı burası. Baktık yatmanın da sonu yok. O yüzden pizzaya çevirmeye karar verdim. Arkadaşlarla temasa geçtik. Onlar sistemi kuruyorlar bize. Bayağı çevrede duydum, bayağı sistem iyiymiş. O yüzden arkadaşları tercih ettim. Dedikleri saatte geldiler. Her şey yolunda.
Şimdi içeride de sistemi kuruyorlar.
Evet şimdi.
Şimdi diyorsunuz ki bir senedir dükkan kapalı.
Evet.
Yani bir senedir çalışmıyorsunuz aslında, değil mi?
Evet. Evet, bir senedir çalışmıyoruz. Yani bayağı zorlandık. Daha ne olacağı da belli değil.
Evet.
Evet.
Şimdi sipariş üzeri bazı dükkanlar açık. Ama kafe shoplar onlara girmiyor herhalde.
Ya giriyor da etrafımızda olan coffee shop'ları açtılar ama pek memnun değiller, yani kurtarmıyor diyorlar. O yüzden ben bu şeye başvurdum. İnşallah işim iyi gider, onlara da tavsiye ederim bu dönüşümü. Çünkü herkes ekmek yesin.
Değil mi? Şimdi bu sistemle birlikte online sipariş alabileceksiniz ve hatta komisyon da ödemeyeceksiniz.
Evet, ben
Bunun da bilincindesiniz herhalde.
evet, yani o yüzden bunu seçtik. Çünkü Just Eat, Uber, onlara insanlar yani gizli ortak alıyorlar kendilerini. Yani bu sistemi bir kere kuracaksın, işte artık Allah ne verdiyse <laughs> ne diyeyim. Evet.
Kısmetinizi yiyeceksiniz. Şimdi şöyle bir durum var. Bu sistemle birlikte herhalde size web sayfası da yapıldı.
Evet.
Değil mi? Sipariş online, telefonla sipariş, bunların hepsini kapsayan bir servis aldınız.
Evet. Arkadaşlar yaptı.
Evet.
Evet. Bayağı memnun kaldım. Yani gördüm de çalışmalarını da falan ilgilendiler. Çok iyi. Herkese tavsiye ederim. Siz de geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Teşekkürler. Yine beklerim.
İnşallah.
İnşallah işlerim iyi gider. Sizi davet ederim. Gelin bir yemeğimi yiyin burada.
Sizi bu hafta Braintree'deki Pizza 7 Takeaway'ine götürdük. Burası pandemiden dolayı çalışma tarzını değiştiren bir yer oldu. Daha önce coffee shop'tu. Şimdi kebap ve pizza ağırlıklı çalışacak pandeminin getirdiği durumdan dolayı. Dolayısıyla bizi aradı firmamızı. O bölgede çoğu işletme bizim sistemi kullanıyor halihazırda. Oradaki çalışmayı işletme sahiplerinden bizim numaramızı alıp bize ulaştılar. Biz onlara yeni bir yer olduğu için önce bir web sitesi kurduk. Online menülerini yükledik. Daha sonra tanıtımlarını Google üzerinden tanıtımlarını yaptık. Facebook üzerinden sayfalarını açtık. Instagram üzerinden de sayfalarını ayrıca hemen açtık. Bura üzerinden yeni müşteriler bulmalarını sağladık. Bunun bir de yanına da telefonla sipariş alabilecekleri, kağıda yazmayacak şekilde direkt arayan müşteriyi kaydedebilecekleri, menülerini, gün sonu raporlarını direkt e-post'tan alabilecekleri paketi oluşturduk. Bu gibi işletmelerde şunu bilsinler. PROWEB Design ailesi olarak yaptığımız işte sadece bir web sitesi olarak görmesinler. Biz web sitesini yaptıktan sonra bir de reklam bölümünde de yardımcı oluyoruz. Bulundukları bölgedeki diğer yaşayan insanlara göre, oranın yapısına göre arama motorlarında çalışma yapıyoruz. Bu müşteri getirtiyor siteye, trafik oluşturuyor. Bilinirlik artıyor müşterilerinin. Dolayısıyla yavaş yavaş oradaki topluluk da burada bir yeni işletmenin açıldığını görebiliyor. Bunun yanı sıra biliyorsunuz çoğu işletme komisyonu dedikleri firmalara kayıtlı. Buradan da gelen müşterileri kendi sitesine aktarıyor. Dolayısıyla oradan da bir kazanç elde etmeye başlıyor. Firma olarak bu gibi yeni işletmelere de destek sunuyoruz. Bizi aramaları sizin aracılığınızla veya PROWEB Design web sitesinden bize bulurlarsa biz gerekli paketi onlar için de seve seve kurarız. İngiltere'nin hangi noktasında oldukları fark etmiyor. Büyük Birleşik Krallığı'nın her noktasına servis verebiliyoruz. Teknik ekibimiz bizzat gidip kurulumunu yapıp eğitimini veriyor. Sistem hakkında bilgileri öğrenmesi gereken noktaları öğretiyor. Bu şekilde daha sonra da teknik destek uzaktan yardım ediyoruz. Bu servisten yararlanabilmek için PROWEB Design ailesine katılmaları yeterli.